Ben Soley Sezgin Akten. Sizlerle transaksiyonel analiz üzerine birkaç uyarlamamı paylaşmak istiyorum. Psikolojik zeka çalışmalarıma katılan birçok kişiyle EGO'ları çalışmaya başladığımızda bildiklerimizin çok ötesine geçiyoruz. Duygu, düşünce ve davranışlarımız, kısacası iletişimin psikolojisi bizim için bambaşka bir anlam kazanıyor. İş ortamı, aile ortamı veya eşimiz, sevgilimizle ilişkilerimize çok daha farklı yönlerden bakabiliyoruz. İlişkilerimizi baltalayıcı iletişimin çok derinlerde yatan bir kaynaktan nasıl akıp bugünkü hayatımızı etkilediğini görebiliyoruz. Kişiliğimizin psikolojisine geldiğimizde ise malzememiz çok zengin. Şimdilerde çok moda kavramlarla anlatılan nesilden nesile geçen değerler, inançlar, öğretiler ve geçmişin bizde bıraktığı izler EGOlarımızı oluşturan en önemli varlık listemize giriveriyor. Peki bu mirası olduğu gibi kabul edecek miyim? Bugünün koşulları içinde, kendi varlığımın onanma ihtiyacı içinde, kendimi gerçekleştirirken, bu egoları, bu kayıtları hala kafamda bir yerlerde taşırken, hem iletişim halindeyken hem de kendi iç hesaplaşmalarımı yaparken, kararlarımı verirken hangi egom galip çıkacak? Ya duygularım, onlar da bana bir şey anlatıyor. Peki bunu nasıl anlamlandırmalıyım? İnsan ruhunun en değerli varlığı olan içimizdeki çocuğun kafası tüm bu olup bitenlerden biraz karışır. Mutlu olma halini çok sık yakalayamadığımız günlerde onun yerine olumsuz duygular basar ruhumuzu. Diğer taraftan istek ve ihtiyaçlarımız elbette ki karşılanmayı bekler. Neyi, ne kadar ve neden istediğimizin yanıtı bizde ama yanıtların olduğu odanın anahtarları kayıp gibi görünüyor. İşte böyle çok soru işaretli durumlarda içimizdeki çocuğa kulak vermek bizi oldukça rahatlatır. Ruhumuzu kaplayan tüm bu enerji sistemini sakinleştirecek olan ego, kuşkusuz aklımızda, ruhumuzda bir yerlerde çıkmak için fırsat arıyor. Onu çıkarıp sakinleşmemiz gerekiyor. Tüm seçenekleri ortaya koymadan önce sonuçlar ne olursa olsun öz sevgi ve öz saygımızı hatırlatan ego harekete geçtiğinde ve ruhumuzun tüm yargılayıcı ve kendimizi yetersizleştiren düşünceleri bıraktığında bilgimiz, becerimiz ve analitik düşüncelerimizin ışığında salim bir kafayla düşünmek, değerlendirmek ve problemi çözmek ya da karar vermek. İşte tam da ben olduğumuz an.